Merhaba sevgili kardeşim, hoş geldin. Sefa getirdin. Seninle beraber iki bin yirmi beş yolculuğumuz Kardeş Matematik'e devam ediyor. Güzel kardeşim benim. Bugün çok güzel bir soru çözümü yapacağız. Burada ufaktan sana bir konuyu da anlatacağım. Güzel bir konudur bu. Çok rahat şekilde soruyu çözeceğiz. Bu konumuzda ayrıca şunu söylemek istiyorum kardeşim. Çok rahat bir şekilde net kazanacağınız bir konudur. O yüzden videoyu sonuna kadar izleyin. Çünkü bir taktiğimiz vardır bu konunun. En sonunda da kardeşim ufak bir muhabbet edeceğiz seninle. Lütfen soru çözümü bittikten sonra da kapatma videomuzu. Şimdi güzel kardeşim biliyorsun denklemler konusundayız. Denklemler konusundan toplamda üç tane soru geliyor. Hatta denklem ve özdeşlik, cebirsel ifade hepsinden altı yedi tane soru gelebilir. Çok önemli iki konudur. Denklemler konusu da bayağı bir uzundur. İçinde x, y gördüğün zaman denklem özdeşlik zaten tamamıyla bir altı yedi soru dersek kardeşim biz buradan en az beş altı net yapacağınıza ben inanıyorum. Çünkü neden? Özdeşlik ve cebirsel ifade konusunda taktiğimiz var. X'e değer verip direkt neticeye varabiliyoruz. Denklemlerde de çok taktiğimiz var. Şimdi bu sorularda da grafik soruları geliyor. Bu kadar çok kolay gelir gelmez. Oraya çok takılmayacağız. Biz burada meselemizi anlayacağız. Şimdi doğrusal ilişki ne demek? Gördüğün gibi bak burada bir doğru var, gördün mü? Bu şekilde doğru olduğu zaman burada bir doğrusal ilişki oluyor. Kimle kim arasında? Süreyle boy arasında. Dikkat et. Şimdi mesela süre yıl diyor burada, gördün mü? Mesela buraya baktığım zaman koordinatı düşün kardeşim. Şimdi koordinatla nasıl senin bir x'in y vardı değil mi? Mesela x'in bir, y üç, bunların kesişimi ne oluyordu? Şurası oluyordu. Burada ne, ne yapıyorduk biz? X'imize bir, y'ye üç diyebiliyorduk. Aynı şeyi burada da diyeceğiz. Mesela burada senin şurada x'in ne? sıfır. Bak x dediğin şey ne? Süre. Süre sıfır iken y ne kardeşim? Yani boyun, boy kırk. Dikkat et bak. Boyun ne oluyor? kırk. Sonra biraz zaman geçiyor. Elimde hangi bilgi var? Bu. Süre dört iken boyun kaç kardeşim? yüz. Ve burada bir doğrusal artış var. Yani süre arttıkça boyunda gördüğün gibi ikisi arasında doğrusal bir ne var kardeşim? Artış var. Yani her sene belli bir miktar artmış. Şimdi biz ne yapacağız burada? Bana süre ile boy arasındaki ilişkiyi soruyor. Birkaç tane mantığımız var. Bunlardan en kolayı şıklardan gitmek. Nasıl yani hocam? X'e sıfır verdiğinde y'nin kırk olması lazım. X'e dört verdiğinde y'nin yüz olması lazım. Bakıyorum bu şıklarda hangisinde var? X'e sıfır veriyorum A şıkkında. Y yüz olmuyor. O yüzden A şıkkı olmaz. Eliyorum. Bak B şık, C şıkkına geldim. X'e sıfır verdiğimizde y'nin ne olması lazım? kırk. Burada eksi kırk oluyor. O yüzden B de gidiyor. C de gidiyor pardon. Bursa'ya baktık. X'e sıfır verdiğimizde dikkat et. Y ne oluyor? altmış. Bak bu da Bursa'da gidiyor. Denizli'ye baktığında X'e sıfır verdiğinde Y ne oluyor? kırk. X'e dört verdiğinde bak burada X'e dört verdiğinde on beşe dört çarpı altmış, kırkla topla yüz. Dolayısıyla cevap nedir? Denizli. Gayet kolay. Aşağı yukarı bütün soruları bu şekilde şıklardan giderek rahat bir şekilde yaparsın. Peki biz normal çözümü de yapalım. Şimdi normal çözümü nasıl yapacağız? Güzel kardeşim, burada şuna dikkat edeceksin. Ben Bir kere her zaman y eşittir diyeceğim. Tamam mı? Ve ilk başta senin elinde ne var? Daha doğrusu elinde olan da bilmene gerek yok. Şimdi başta senin boyu kaçtı fidanımızın? Boyu kırk. dört yıl sonra ne oldu? yüz. Ne kadar arttı? altmış. Bu altmış artma, altmış santimlik artma kaç yılda oldu? dört yıl. Demek ki her yıl ne kadar artar? on beş. Dolayısıyla her yıl on beş arttığı için y eşittir on beş x diyoruz. Anlaşıldı mı güzel kardeşim? Sonra mesela x'e dört verdiğinde yüz olması lazım ya. Buraya geldin. X'e dört yazdığında ne oluyor? altmış. yüz olması için ne eklemen lazım? kırk. Doğrusal ilişkilerde böyle yapabilirsin. Şimdi bir tane de kafadan bir örnek yazacağım kardeşim. Bak rastgele. İyi izle bak. İyi izle. Bir tane grafik oluşturuyorum. X ve Y grafiği oluşturuyorum bir tane. Şimdi mesela X sıfır iken Y'miz otuz olsun. X bir iken Y'miz ne olsun? Ee, elli olsun. X iki iken Y ne olsun? yetmiş. X üç iken Y ne olsun? doksan. Çok görürsün bunu. Kitaplarında vardır. Şimdi burada hemen şuna bakacaksın. Her yılda yani x'in bir arttığında y ne kadar artıyor? yirmi. Demek ki geleceğiz y eşittir yirmi x diyeceğiz dedik. Sonrasında ise kardeşim dikkat et. Sonrasında ne yapacaksın? Mesela x'e sıfır verdiğinde otuz olması lazım. bir verdiğinde elli olması lazım. X'e bir yazdığında buranın elli olması için yirmi kere bir yirmi, elli olması için ne yapıyorsun? Artı otuzu ilave ediyorsun. Bu kadar kolaydır kardeşim. Zaten bununla alakalı çok soru çözümü yapacağız. O yüzden çok dikkat ediyorsun. Güzel kardeşim benim, artık zamanımız ilerliyor. Yani zaman azaldıkça bazı arkadaşların heyecanı artıyor. Yapamayacağım korkusuna kapılıyorlar. Kıymetli kardeşim, öncelikle şunu söylemek istiyorum. Bir kere dört aydan çok bir süremiz var. dört ay uzun bir süredir arkadaşlar. yüz yirmi gün. Hadi ilave Haziran'daki günleri de sayarsak yüz kırk güne yakın bir süremiz var. Bu yüz kırk günde çok şey değişebilir. Elimizden geleni yapacağız kardeşim. Yani şu an çok takılmayın. Yapıyorum, yapamıyorum. Önemli olan sen bugün ne yaptın? Bakın ben bazen şunu çok görüyorum. İşte hocam iki gün sonra başlayacağım. Pazartesi günü başlayacağım. Sabah başlayacağım. Bunu bırakalım. Şu an bu videoyu izliyor musun? Videoyu kapatır kapatmaz hemen oturuyorsun dersin başına. Önce bir plan program yapıyorsun. Çok acil bir şekilde artık düzenli ders çalışmaya başlıyoruz kardeşim. Hocam ders çalışmaya engel şeyler var. Var. En başta telefon geliyor kardeşim. Bilgisayar geliyor, tablet geliyor, neyse. Sizden rica ediyorum. Şu dört aylık süremizde bunları tamamen kapatalım. Tamamen kapatın kardeşim. Kardeş Matematik izle, onun haricinde kapat ya. Koy bir kenara.
Bakın çok engel oluyor bize. Özellikle o telefonu elimizde aldığımızda dakikalar, saatler çok süratli ilerliyor. Ama dersin başına oturduğumda bu böyle ilerlemiyor kardeşim. O yüzden bunu muhakkak kapatmamız lazım. İkinci olarak da şunu söylüyorum. Artık havalar ısınacak yavaş yavaş. Şubat ayındayız ama önümüzde şimdi Ramazan ayı var. Ramazan'dan sonra da hava yavaş yavaş bahar gelecek. Lütfen biraz daha erken kalkalım. Erken kalkıp okula gitmeden bir iki saat ders çalışabilirsek bu size çok faydalı olacak. Bunu kaçırmayın kardeşim. Akşam çalışacağınız üç saatle sabah çalışacağınız bir saat aynıdır. Ve son olarak şunu da söyleyeceğim. Okulda çok zaman geçiriyoruz kardeşim. sekiz dokuz saate yakın. Lütfen şu okulda geçirdiğiniz zaman ya test çözün ya tekrar yapın. Bir şekilde değerlendirin kardeşim. Okuldaki zamanı da değerlendirelim. Her gün akşamdan kendine bir plan yap. Yarın okulda işte on tane soru çözeceğim. Veya şu konuyu çalışacağım. Ve o konuyu muhakkak çalış okulda. Bu şekilde yaparsak dört aylık sürede çok hızlı bir değişim olacak. Tamam mı kardeşim? Önümüzde Ramazan ayı var. Ramazan ayını çok seviyoruz. Hatta Ramazan ayı geldiğinde kardeşim çok sevinçli olmamız lazım. Sultan geliyor. Ramazan ayında da daha iyi ders çalışacağımıza eminim. Sahur var, iftar var. Orada bir ayrı bir program yapabilirsin kendine. İsterseniz sahura kalkın, sahurdan sonra yatmayın gibi. Bunu sen belirleyeceksin. Zaten o gün geldiğinde yine konuşacağız. Ramazan ayı için çok sevinçliyiz kardeşim. İnşallah hepimiz oruçlarımızı tutacağız. Bu ayın bereketinden istifade edeceğiz. Hani geçen güzel kardeşim benim, Ramazan'la alakalı bir şiir okudum. Hatta ezberledim. Bunu ta önceden ezbere biliyordum. Geçen yine karşıma çıktı. Sizlere de böyle okumak istiyorum. Lütfen şiiri ezberleyenler, şiiri ezberleyen olurlarsa yoruma ezberledim desin. Beni de mutlu etsin kardeşim benim. En azından böyle Ramazan'la alakalı bir tane şiir bilmek lazım ya. Mesela ben İstanbul'da yaşıyorum. İstanbul'da yaşayanların İstanbul'la alakalı bir tane de şiir olsa bilmesi lazım. Çok önemli bunlar kardeşim ya. Sen hangi memlekette yaşıyorsan onunla alakalı bazı özellikleri vardır. Bilmen lazım kardeşim. Yarın öbür gün mesela biz hepimiz bayrağımızı görüyoruz göklerde. Bayrakla alakalı bir tane şiir bilmemiz lazım. Bunlar da önemli. Hem sayısal alanda çok iyi olmamız lazım, hem sözel alanda. İkisi beraber olacak. İlim çünkü bu. O yüzden ben söyleyeyim, siz tekrar edin kardeşim. Şimdi şiirimizi iki üç defa zaten böyle yaparsanız hemen ezberlersiniz. Kardeşine oku, anne babana oku. Evet, hep beraber başlıyoruz. Ramazan geldi dayandı. Camiler nura boyandı. Top atıldı, kandil yandı. Cümlemiz buna inandı.
İlk on günü rahmettir. Sonra günahlar affolur. Bayram gecesi müminler cehennemden azad olur. Kardeşim, oruç tut sen de. Namazını kıl hem de. Günahlardan sakın her demde. Çok azap var cehennemde. Kıymetli kardeşim, inşallah hepimizin buluşacağı yerde cennet olacak. Ben hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşürüz inşallah.